Kamışlı köyündeki kayak pistimizde Kayak Federasyonumuz, kayak milli takımı sporcularımızı belirlemek için eleme müsabakalarını yapıyorlar. Ben Kayak Federasyonumuza, Gençlik Spor Bakanlığımıza, Gençlik Spor İl Müdürümüze, İlçe Müdürümüze bu organizasyonun Yüksekova'da, Kamışlı Köyü'nde düzenlenmesine katkı veren, destek veren herkese yürekten teşekkür ediyorum.
Türkiye Kayak Federasyonu, Hakkari Valiliği, Yüksekova Kaymakamlığı İşbirliği içerisinde bugün Hakkari Yüksekova'da, Kamışlı Köyü'nde Türkiye Kayak Federasyonu A Milli Takımını, Kayaklı Koşu A Milli Takımını belirlemek için 22 sporcunun katılımıyla bugün yarışmamızın startını verdik. 22 sporcunun içerisinde ilimizi temsil eden, Hakkari'mizi, Yüksekova'mızı temsil eden 7 tane sporcumuz bulunmakta. Türkiye'nin birçok yerinde ne yazık ki küresel ısınmayla beraber artık hem kar kalitesi düştü hem düşen kar miktarı azaldı. O anlamda Hakkari coğrafyasının önemi bir daha ortaya çıkmış oldu. Birçok yerde yapay karla bugün müsabakalar yapılmaya çalışırken bizler burada gördüğümüz gibi tamamen doğal bir ortamda, doğal karla bu müsabakaları gerçekleştiriyoruz. Artık Hakkari'ye, Yüksekova'ya ciddi anlamda hem Türkiye'den hem yurt dışından sporcuların akışı olmaya başladı. Çünkü doğal bir ortam.
Olimpiyat takımı seçmesi var ve bugün zorlu bir müsabakaydı. Çünkü sabah kar yağdı ve karın yağması bizim için çok kötü bir şey. Yani güçlü olan kazanıyor bu pistte genelde. Yani ilk defa Yüksekova'ya geldim ben. Yani kış olarak.
Bugün yarışımız vardı. Biraz pist zordu ama bitirdik Allah'a şükür.